Herkese merhaba, ben Remzi Ünaldı. 702 metre arsa üzerine kurulmuş tam müstakil 4+2 havuzlu güzel bir villa tanıtmaya çalışacağım dostlar sizlere. Bu villamız 10 yaşında. 4+2, 3 tane tuvaleti, 3 tane banyosu, kış bahçesi, müştemelatı olan bir villa. Baştan da söyleyeyim, bu yer ticari olarak da kullanılabilir ruhsata sahip. İsterseniz belli bir kısmını buradan burasını bölüp kendiniz, arkasında güzel bir bahçesi var zaten. O yerde çok rahat şekilde yaşarım. Ön tarafında bir ticari amaçlı bir şeyler yapabilirim. Ticarethane yapabilirim. Mağaza açabilirim derseniz dostlar bir fırsattır burası. 8 milyon 900 fiyatı. Bugün etraftaki arsa fiyatlarını biliyorsunuz, görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Burası köşe başı, ana yol üzeri bir villa. Bütün artılar bu yerde dostlar. Arada değil, sakin, huzurlu, köşe başı, mükemmel bir ortama sahip güzel bir villa. Bu villayı ben sizi tanıtmaya çalışacağım. Verandamızın üzeri ağaç pergoleyle çevrilmiş. Masamız, sandalyemiz burada. Barbekümüz. Barbekümüzden böyle bir ortamda, böyle bir masa sandalyemizden, eşimizden, dostumuzdan, sevdiklerimizden, böyle havuz başında insan ömrü uzar. Kime kısmet olursa olsun Allah sağlıktan, sıhhatten yaşamak nasip etsin. Ben eminim ki bu yerde alan kazanacak. Ticari amaçlı da kullanılabilecek ruhsatı olan bir villadan bahsediyorum. Bu apayrı bir detay. Bu aslında parayla dahi sonra satın alınmaz. Evet, şimdi etrafını dolaşalım ve tanımaya çalışalım. Karşısı depo. Bütün fazla malzemelerimizi, eşyalarımızı koyabileceğimiz. Patlıcanlarımız tabii ki mevsimsel olarak artık yavaş yavaş bitiyor. Biberlerimiz ne kadar büyümüş maşallah. Domateslerimiz kurumuş, tabii ki o da artık zamanı geçmiş. Organik bir yaşam istiyorum. Harika bir yaşam istiyorum. Güzel bir yaşam istiyorum derseniz burası kesinlikle şunu söyleyeyim, değerlendirilir. Böyle bir bahçeye sahip. Böyle bir kullanım alanına sahip. Burası da kış bahçesi. İçinden göstereceğim size ben bu yeri. Harika bir dostlar burası. Bir yazlık kalmak istiyorum. Huzurla. Denize yakın olsun. Doğa içinde olsun. Geniş bahçesi olsun. Ben kendim bir köy hayatı, doğal hayat yaşamak istiyorum derseniz kesinlikle bu yeri değerlendirin dostlar. Burası da verandamız. Üzeri de ağaç pergolen çevrilmiş. Boydan boya bakın. Artık bahçeyi Eksiğinden gediğinden tanıtmaya çalıştım. Söylemediğim çok şey oldu. Onu da biliyorum. Burası müştemelat. Ticari amaçlı. Ticari ruhsatı da var. Evet dostlarım, artık çok uzatmadan villamızın içine geçip villamızı tanımaya başlayalım. Villamızın kapısını açalım. Artık tanımaya başlayalım. Villamız 10 yaşlarında. İnşaat kalitesi ve malzemesi olarak da geldiğinizde göreceksiniz. Tabii ki yönetmenliğe uygun olaraktan yapılmış bu yerler. Burası salonumuz. Mutfağımızda zaten hiçbir masraf yok. Yenilenmiş tamamen. Mutfağımızı gördük. Şimdi kış bahçesi. Yani zaten günün ve gecenin çoğunluğunu bu yerde geçireceksiniz. İncir ağaçlarımız, biberlerimiz, portakallarımız, patlıcan, yani biraz önce göstermiştim. Bu kış bahçesinde böyle oturmak ve dinlenmek sizin bütün yılların yorgunluğun enerjisini, kötü enerjiyi alır dostlar. Kiler. Mesela bakın kuru patlıcanlarımızı. Bu bahçede yetişti bunlar. Biberler. Burası da bir tepe olaraktan çok güzel bir yer hazırlamışlar. Tekrar ediyorum dostlar. Burası eşyasızdır. Sadece villamızın içinde kalacak olan 4 tane klima, güneş enerjimiz. Öbür eşyalarımız buradan gidecektir. 4+2 ebeveyn banyolu. Onu ben size herhalde büyük bir ihtimal söylemeyi unuttum. Güzel bir villa dostlar. Banyomuz. Yatak odamızın içindeki ebeveyn banyomuz. 702 metre arsa. Bir dönüme yakın. Bu da hem çalışma odası hem yatak odası.
Çok güzel. Çünkü hem bahçeye bakıyor bu şekilde. Doyumsuz bir yaşam, harika bir yaşam sizi bekliyor dostlar. Tek kelimeyle. Mükemmel. Yeşiltepe'yi bilen biliyor. Didim merkeze 20 kilometre civarlarında. Zaten deniz söyleme gerek yok. Didim'in neresi olursa olsun mavi bayraklı deniz. Şimdi bir üst katımıza çıkalım. Karşımızda yine bir yatak odası. Her şeyinden çok güzel. Üzeri ağaç pergole. Odalar çok geniş. Bütün elbise dolapları falan böyle bir çok farklı bir yer. Çok geniş odaları. Tabii ki 702 metre arsa üzerinde toplam kullanım alanı, onu da söyleyeyim ben size. Toplam kullanım alanı 200 metre net. Banyonun genişliğini, rahatlığını görüyorsunuz. 3 tane tuvalet, 3 tane banyo. Artık sona saklamışım bunları çünkü o kadar büyük, o kadar geniş bir villa ki bahçesi zaten apayrı bir güzellik. Bu da terasımız. Terasımızın üzeri de ağaç pergolüyle çevrilmiş durumda. Didim Yeşiltepe'de 702 metre arsa üzerine kurulmuş, tam müstakil, 4+2, 3 tane tuvaleti, banyosu, güzel bir güzel, geniş bahçeli böyle bir villa tanıtmaya çalıştım dostlar. Bu bölgede villaları artık bu tür yerlerdeki 12, 13, 15 diyenler var. Arsa fiyatına her şeyinden hazır bitmiş, her şeyin hazır bitmiş, tam müstakil villa tanıtmaya çalıştım sizlere. Her zaman dediğim gibi bizi izlemeye devam edin. Size ben her zaman güzel fırsatlar sunmaya çalışacağım. Saygılarımla Remzi Ünaldı.